Tarihe geçmek şüphesiz önemli bir kavram. Guinness Rekorlar kitabında yer alan binlerce insandan söz edebiliriz. Öte yandan tarihin akışını değiştirmek ya da tarih yazmak derseniz, işte bu çok az insanın ulaşabildiği bir başarıdır. Bu topraklarda Mustafa Kemal Atatürk dendiğinde bahsedilen sadece başarılı bir komutan, sadece büyük bir devlet adamı ya da ileri görüşlü bir siyasetçi değildir. O, ülkesini işgalden kurtarmış, bağımsız bir devlet kurmuş ve milletine özgürlüğünü armağan etmiş bir liderdir. İşte bu özellikleriyle halkının gönlünde vazgeçilmez bir yeri olan Mustafa Kemal'in milli mücadele ve sonrasında konakladığı evlerden asıl hali korunabilenler bugün ağırlıklı olarak müzeye dönüştürülmüş ve ziyarete açılmıştır. ATATÜRK EVLERİ olarak anılan bu tarihi binaların en ünlülerine bakacak olursak, Selanik'te doğduğu ev, Trabzon, Bursa, Erzurum ve elbette Ankara'da yer alan evler ilk göze çarpanlar olacaktır. Mustafa Kemal'in mütevazı tarzının ve alışkanlıklarının görülebileceği, onun lüks yerine işlevselliğin ön plana çıktığı tercihlerinin incelenebildiği bu evlere yerli ve yabancı ziyaretçiler yoğun bir ilgi göstermektedir. ATATÜRK evlerinin bir kısmı PTT tarafından çıkarılan Kültür Varlıklarımız serisine konu edilmiştir.